Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la heybete illa billahil aliyyil azim. Rabbim Teala Hazretlerine ne kadar şükretsek azdır ki bu Ramazan-ı Şerif'in de ilk haftasını tamamladık. Sıkıntı tutanlara değil, tutmayanlara sıkıntı. Yoksa tutanlar hiç farkında olmuyor. Bak bir hafta geçiyor. Bir daha böyle uzun günler ömrümüz ya yeter ya yetmez. 15 sene sonra gelecek, dönecek tekrar. Böyle giderse 5-6 sene sonra, 8 sene sonra kışın Ocak ayında oruç tutacağız. Karın altında da tutacağız. Hamdü senalar olsun. Rabbim Teala bana yaz orucu tutmayı da nasip etti. Bu üçüncü yazım. 2 tane kış ortasında oruç tutmayı da nasip etti. Bunlar hepsi birbirinden farklı bir güzellik. Ha ne oluyor? Haliyle ceset biraz yoruluyor, işine gelmiyor, bozuluyor. Hele bir de iftardan sonra yemeği yemiş, tansiyon yükselmiş, teravih deyince bacakları titriyor. Geçen gün önüme atladı, ayaklarıma kapandı. Allah rızası için ne olur götürme beni teraviye, ne istersen yapacağım diyordum. Ya dedim sen benim nefsime, demek ki teraviye gitmezsem her şeyi yapacaksan en çok korktuğun teravih. Zorla zorla getiriyorum bunu buraya. İşte ne yapalım, kan ter içerisinde Rabbim kabul etsin inşallah. Teravih namazı daha önce de söylediğim gibi isteyen takati yeten 2 rekat kılar. 4 rekat kılar, 6 kılar, 8 kılar, 10 kılar, ondan sonra çıkabilir. Rahattır, serbesttir. Güçlü, kuvvetli olanlar da en azamisi olan 20 rekata kadar kılar. Ama halkımız içerisinde pek alışılmadığı için mecburen herkes 20 rekat kılıyor. Beni de tam ortaya alıyorsunuz, böyle kaçacak yer bırakmıyorsunuz. Yoksa arkalarda falan olsam ben var ya 2 rekata kıldım mıydı ondan sonra vın. Ondan sonra Selat-ı Fitir'de gelirim gene ön safa. Ama fırsat vermiyorsunuz. Ne yapalım?
Bismillahirrahmanirrahim. Uzun zamandan beri sorulan çok sorular var. Hepsine elbette takatımız yetmiyor, yetiştiremiyoruz, cevap verelim de. Yine birkaç tanesi çok önemli, çoğalmış bunlar. Bunlar hakkında birkaçına inşallah cevap verelim. Sonra sizin soracağınız bir şeyler olursa onlara da bir cevap veririz. Ondan sonra keyif ederiz. Çünkü Ramazan-ı Şerif'te ümmeti Muhammed'i fazla sıkmamak lazım. Vazifemiz zaten yeterli hepimizin yani. <coughs> Hele evli olanlar, çoluk çocuğu olanlar, çünkü onlar daha evlerine gidecekler. Çocuklarıyla ilgilenecekler. Hele bir de yarın çalışanlar, ertesi günü çalışanlar için. Hani onları hiç tutmamak lazım. Onun için sohbette biz gayri ihtiyari etmek mecburiyetinde kalıyoruz. İşi acele olan kardeşlerimiz gücenmeyi sessizce arkadan çıkar giderler yani. Ki evi de aksatmasınlar. İrfan Akkuş isminde bir kardeşimiz yazmış. Onun gibi çok sorular geliyor böyle. Hocamızın sohbetlerini yeni dinledim. Nasip bu zamanaymış. Kendisini tanımak, öğrenmek isterim. Ben de Allah yolunda devam etmek isterim. Bundan sonraki hayatım 3 gün dahi olsa yani tanışmam için yardımcı olur musunuz diye telefon numarasını vermiş kardeşimiz. 24 yaşlarında bir gençmiş. Din konusunda oldukça cahil bir insanım diyor. Bana Allah'ı anlatın. Eğer bana Allah'ı anlatanın 40 yıl kölesi olurum demiş. Böyle telefon eden, böyle yazı yazan kardeşlerimize sizler de hemen cevap verin, görevli olan kardeşlerimiz. Adımızı bildirin, yerimizi bildirin, başımız üstüne deyin. Buyursun gelsin, tanışalım. Elimizden geldiği kadar ne verebilirsek şükürler olsun. Eğer gelemezse bile bulunmuş olduğu beldede, memlekette, en yakınındaki camiye, Hoca Efendi'nin yanına gitsin. Dinini öğrenmek için yardım istesin. Hoca efendiler elinden geldiği kadar yardım edeceklerdir ona. Hiç şüphesi olmasın. Ayrıyeten cemaate tabi olmak isterse yine başım gözümüzün üstünde yeri vardır. Nasibi varsa buyurur gelir. Bunu umum olarak bir hatırlatayım. Ondan sonra Azerbaycan'dan çok sorular var. Bunların hiçbirine cevap vermiyorum. O kardeşlerimize inşallah selamımız olsun. Azerbaycan'daki erkek vekil kardeşlerimizin buraya gelmesi lazım. Bir sene doldu. Bir sürü sorunlar da birikti. Sorular da birikti. Bizzat karşılıklı şifayen konuşarak, yazdırarak not ettirirsek inşallah o daha güzel olur. Bu da Azerbaycanlı kardeşlerimiz için inşallah. Vedat Dibek isimli bir kardeşimiz selamun aleyküm efendim diyor. Bu bize çok geliyor bu gibi sorular.
Bu rast gelsin diye bir tanesini koymuş kardeşler ismini. Bundan 16 sene önce bir ruh hastalığına yakalandım. Çok sıkıntılar çektim ve yaşıyorum. Bilmiyorum, belki çok meşgulsünüz ama ben bu 16 seneyi hep Peygamber Efendimizin şefaati gelecek diye bekledim, sabrettim. Sizden benim için hayır kapılarımın açılması için dua isteyecektim diyor. Biz böyle bütün kardeşlerimize dua ediyoruz. Yalnız bir şeye dikkat edelim. Ruh Cenab-ı Allah'ın zatından bir parçadır. Ruh hasta olmaz. Ruh hasta olmaz. Kesinlikle mümkünatı yoktur. Hasta olan vücuttur, cesettir. Akıl, letaifi, hissiyatımız ve ruhumuz. Ruh hızlıdır, çok şeyler yaşar, çok şeyler görür. Hissiyatımız sever, ister. Her şey onun olsun, en güzel güzellikler onun olsun diye. Akıl onu çözemez. Çözemeyince vücut, beden ona yetişemez. Bunun adına da depresyon derler, sıkıntı derler. Yani sıkıntının, depresyonun manası istek ve arzularının yerine gelmeyişi demektir. Ya hiçbir şey benim istediğim gibi olmuyor. Ondan hasta. Vallahi benim istediğim gibi de olmuyor. Ben de istiyordum şimdi burada size böyle anlatmaktansa Uludağ'ın üstünde şöyle bir padişah gibi olsam, bir elimde yağ, bir elimde bal, kaymak, bir de sıcacık kahvemi şimdi içsem. Ama hiçbir şey insanın istediği gibi olmuyor ki. Hepimiz bu vücuda hapsedilmişiz ve dünya hayatındaki imtihanımızı vermek için varız. Bunun tek ilacı Rabbini tanımaktır. Allah'ı bilmektir. Ne için yaratıldığını bilmektir. Vazifesini güzelce öğretilmesidir bu kardeşimizin. Ve o vazifeleri yerine getirmeye başladığı zaman göreceksiniz ki hastalık ve sıkıntı diye hiçbir şey kalmayacak. İmtihandır. Cenab-ı Allah diyor ki ben sizleri malınla, hanımınla, çocuğunla veya beyinle, her şeyinle, cemaatinle imtihan edeceğim diyor. O zaman bu imtihanlar olacak. Niye böyle oluyor diye üzülünür mü? Birine bakıyorsun 5 imtihanda hop hastayım diyor. Depresyona giriyor. Öbürküne bakıyorsun biraz daha kuvvetli. 15 imtihan geçiriyor. Öbürküne bakıyorsun 25-30 tane geçiriyor. Herkes gücüne göre. Ama Allah yolunda olduktan sonra bunların hepsi insana çok basit gelir, çok hafif gelir. Onun için kardeşime söyleyeceğim, evet doktora git ama bir de Allah dostu bul. Bir an önce ki o sana manevi verecek olduğu vazifeleri yerine getirmekle beraber şifayı bulursun inşallah. Evet. Rüya çok. Rüya haddinden fazla. Rüyalara ulaşamıyoruz. Çok da güzel rüyalar görüyorlar. Evet, hepsi hakikaten çok önemli rüyalar. Yani adamları mesela şimdi şuradan bir tane misal olarak söyleyeyim. Sevgin kardeşimiz İstanbul'dan. Sultanım ilk rüyada 6 veya 8 kişi bir masada yemek yiyoruz. Şimdi bu yeni bir mürit olmasına rağmen bu gördüğü rüya çok önemli. Bir de diyor ben yeni şartları yapmıştım. Kim olduklarını bilmiyorum. Kimse kimseyi kolay kolay sofrasına oturtturmaz.
Bu oturtturan ricail gayb. Gayb erenlere onu sofrasına oturtturmuş. Neden? Evliya eli tuttuğun için. O manevi maideden yedirecek ona. Ne zaman? Sabrederse, verilen vazifeleri yaparsa. Manası budur. Yoksa ha ben oturdum ben de onlardan oldum demek değil bu. Aradan zaman geçiyor ve televizyonda hepsinin ölüm haberini gösteriyorlar. Yani bu ne demektir? Tayyi mekan ve tayyi zaman. Elbette her hak sahibi bir gün vefat edecek. Onlar vefat ettiği zaman yerine birisi geçecek. Sen niye bunlardan bir tanesi olmayasın diye o kardeşimize gösteriyorlar. Amel et. Sen talip ol. Sen onların makamına geç. Önemli rüyalar mesela bunlar. Şaşırıyorum diyor. Gözlerim doluyor diyor. Ve ağlamaya başlıyorum. Bir havaalanı gibi. Sanki bir havaalanı sahibi var, bir fabrika sahibi var, bir de liman sahibi var. Tabi. Hem hava, hem kara, hem deniz. Bütün dünya bundan müteşekkildir. Onlardan sorumlu olanlar Hızır Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam ve karalardaki Allah dostlarıdır. Onları da gösteriyorlar. Bakın şurada çok enteresan bir şey var. İsmini vermeyeceğim. Bir meşhur artisti görüyor. O artisti öldü diyorlar. Ve şaşırıp kaldım diyor. O ölen artist, onun sıfatı neyse insanın kendi nefsidir. Senin o artistlik yapan nefsin ancak öldüğü zaman sen o sıfata yerersin. Rüyalar çok açık. Sonraki rüyalarında işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber bizi görmüş, işte bize verilen vazifeleri görmüş. Elbette bunların gösterilmesinin sebebi onun imanı artsın. Teslimiyeti artsın diye. Bak kendi gözlerinle gördün. Resulullah sana gösteriyor. Sen hala neyin şüphesindesin? Yani şüphesi var demek değil. Daha teslim olsun da amel etsin demektir. Rüyalar bunun gibi çok. Onun için rüya meselelerine girmeyeceğiz. Yetiştiremeyiz çünkü ona. Sonra Tolga Yıldırım diye bir kardeşimiz gene bir şeyler benim elime tutuşturulmuş. Selamun Aleyküm Sultanım. Şeyhime iki sorum vardı. Şuydu diyor. Cenab-ı Allah hizmetlerinizi daim etsin sultanım. Rabbim makamınızı Mahmud'a komşu eylesin cümlemizin inşallah. Şeyhin manevi terbiyesinde tam terbiye olmak için ne kadar zamanda bir dergahı ziyaret etmemizi tavsiye edersiniz? Bak çok güzel bir soru. Bir, bu da birinci soru. Şeyhin manevi terbiyesinde tam terbiye olmak için ne kadar zamanda bir dergahı ziyaret etmemizi tavsiye edersiniz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dervişleri, talebeleri Eshab-ı Suffa'ydı. Suffa ehli. Onlar 24 saat camideydiler. Her şeyini bırakmışlardı. Efendimiz'den ilim öğreniyorlardı, hikmet öğreniyorlardı, irfan öğreniyorlardı.
24 saat yanında durmak lazım. Emrinde olmak lazım, hizmetinde olmak lazım. Tam istifade edebilmek için. Ama bizim buna gücümüz yetmez. O zaman sahabe gibi. Bak sahabe gündüzleri gidip işlerini yapıyordu ama her gün gelip cemaatte 5 vakit namazda Resulullah'ı görüyordu ve bir soru olduğu zaman Resulullah'a soruyordu. Kendi cemaat ve cemiyetinin haricinde kimseyle görüşmüyor, kimseyle konuşmuyordu. Kafirlerle, münafıklarla, müşriklerle teşviki mesaisi olmuyordu ki kimse kimsenin tesiri altında kalmasın diye. O da olmazsa uzaktaki sahabelerin hali, Yemen'dekiler, Mısır'dakiler, Ürdün'dekiler o zaman onlar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyordu onlara ki 6 ayda bir buraya gelin. Ve geldiklerinde 15-20 gün kalıyorlardı. Tadil, erken, usul öğrendiğini Efendimiz tekrar dua ediyor onlara, nazar ediyor, himmet ediyordu. Hadi gidin şimdi kendi memleketinizde aynısını yapın, anlatın, yaptırın diyordu. 6 ayda bir en azından mürşidinin yanına gelmeli, derdini anlatmalı, onunla en azından nazarına girmeli. Dert anlatmaktan maksat illa oturup da karşısına ya hanımla kavga ettik, çocuk böyle yaptı, işler iyi gitmiyor, işte dağdan taş yuvarlandı. Bunlar değil. Allah için dergaha gelip oturup kalbinden bütün dertlerini açıp anlatman. Göreceksiniz sizin kalbinizden o açılan dertlere hepsine şifa gelecektir. Şafi mutlak olan Allah'tır çünkü. Herkese rahmetini indirecektir. Ama bizler psikolojikmen alışmışız yani karşılıklı konuşmaya illa soralım diye. Karşılıklı konuşmanın tehlikesi vardır. Peygamber Efendimiz buyurdu hadis-i şerifte, madem soruyorsunuz dinlemek mecburiyetindesiniz. Eğer dinlemezseniz o zaman daha başınıza bela gelir. Çünkü sordun mu sana cevap veriliyor. Verilen o cevaba göre hareket etmek mecburiyetindesin. Çoğusu bu zamanda ona göre hareket etmiyor. Geliyor önce soruyor. Söylenince ya böyle olsak daha iyi değil mi? Ya o zaman niye sordun? Ben sana söylediysem bunu, sen bana Allah için geldin sordun. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki müşkülünüz olursa zikir ehlinden sorun. Zikir ehlinin kalbine inecek olan ilhamla sana cevap verilecek. Diyorsun ya hani konuşana değil konuşturana bak diye. Ama cevap hoşuna gitmeyince o zaman karışıyor. Bu sefer susuyorlar. Hakikaten sonunda birkaç ay sonra veya bir sene sonra zarar görür. Bu çok güzel bir soruydu. İkincisi şeyhime biat. Bak bu da çok güzel. Etmek ahirette silsile-i saadatın sancağı altında olmak için yeterli midir? Şah Nakşibendi Hazretleri söylüyor, buyuruyor ki kim bizim kapımıza gelirse, elimizi tutarsa, bize biat ederse ahirette diyor onu Resulullah'ın sancağı altına götürür.
Şimdi bak devam ediyor da. Ahirette silsile-i saadatın sancağının altında olmamız için zikrimizi çekmek ve daha neler yapmamız lazımdır. Ne olur sultanıma sorar mısınız? Ahmet Yasin Hazretleri'nin gönlünde taht kurmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin demiş. Allah razı olsun kardeşimizden. İşte Şah Nakşibendi Hazretleri onun da cevabını veriyor. Evet, bize kim biat ederse biz onu Resulullah'ın Livai Hamd sancağı altına götürürüz. Yalnız işte kardeşimizin şimdi sorduğu gibi dünyadayken diyor onu terbiye ederiz. Dünyadayken terbiye olmazsa, işim vardı, aşım vardı, kaçarsa, kaytarırsa, bilmem ne yaparsa, ama ne yaparsa yapsın Allah'ın huzurunda bir kere söz verdik. Biz onu bırakmayız diyor. Bu sefer kabrinde onu terbiye ederiz. Ki gene de sözümüzde duralım da Cenab-ı Allah'ın huzuruna mahcup çıkmayalım diye diyor. Tabi burada buyuruyor ki Efendimiz, ne mutlu ona ki onlar kabre girmeden önce terbiyelerini bitirirler. Onun için verilen vazifeleri yapmalıyız ve inşallah vazifemize devam etmeliyiz. Sonra bir soruda Çankırı'daki halifem için sormuşlar. Çankırı'daki halifemi severim, Recep Efendi'yi. Allah adamıdır, aşıktır. Ona çok da himmet ederim. Elhamdülillah biz ona himmet ettikçe o bizim gören gözümüz, işiten kulağımız, tutan elimiz gibi hizmete arttı ve artıyor durmadan. Hizmeti de arttıkça insanlar birileri rahatsız oluyor, çatlıyorlar. Bana hakkında bir sürü bir şeyler yazıyorlar, soruyorlar falan. Elhamdülillah biz o evladımızdan, o kardeşimizden memnunuz. Her halinden de haberdarız. Hiç kimse gamlanmasın, kederlenmesin. Himmet de ediyoruz. Allahu Teala, ben ona ilk günde de söylemiştim, ona çok daha büyük hizmetler nasip edecek. Yanındaki olan kardeşlerimiz de Anadolu aslanları gibi Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük komutanlarından olacaklar inşallah. Bunu da orada cevabını vermiş olayım inşallah. Bu nasip meselesidir, çalışma meselesidir. O geldi bize, teslim oldu. Ne dediysek baş üstüne dedi. Çalıştı. O çalıştıkça biz himmet ettik. Himmet ettikçe Allah nurunu artırdı. Bak üç bir araya geldi. Başka yerdeki kardeşlerimiz kimse de hani ya bize himmet edilmiyor mu? Sana da himmet ediliyor. Demek ki sen o kadar çalışmıyorsun. Allahu Teala da o zaman rahmet indirmiyor. Talebene vecedene. O talep etti. Allah ona verdi. Verdiğinden çalışıyor ve biz de daha fazla himmet ediyoruz inşallah. Evet.
Serhat Bülbül isminde bir kardeşimiz. Bu da önemli olduğu için söylüyorum. Bu hususta da çok böyle şeyler geliyor, buna benzerler. Hayatım boyunca hep düşündüm. Belki saçma düşüncelerle uğraştım. Allah'ın razı olduğu kul olmanın ne kadar önemli olduğunu düşündüm. Allah'ın her yere gücünün yeteceğine inanarak düşündüm. Ahlaksızlık ve güzel ahlak arasında gidip geldim. Nefsimi öldüreyim derken birçok kalbi kırdım. Gülümsemeyi onlardan esirgedim. İsyan ettiğim çok zamanlar oldu diyor. Sonra kendisi de yazmış, ben bunları niye yazıyorum diye. İsyanın bir faydası olmadığı için intihar etmenin haram olduğunu, Allah'tan ümidi kesmenin haram olduğunu düşündüğüm için artık bu zilletten kurtulmak istiyorum diyor. Bakın bu çok önemli. Şeytan 124 bin peygamberi görmüş, hepsinin ilmine sahiptir. İnsanların damarlarında kanın dolaştığı gibi dolaşır, onun zayıflığını hisseder. Nereden onu yakalayabileceğini bilir, onu başlar sıkıştırma. Ona düz olan olayı bile ters göstermeye başlatır. Sevdiği şeylerden bile huzursuz etmeye başlar. Artık hiçbir şeyden tat almayıp intihar etmeye, yani Rabbine isyan etmeye onu götürmek için uğraşır. Böyle bir zamanda demek ki o kardeşimiz zayıf düştüğü bir andır. Nasıl vücudunuz zayıf düşüyor, acilen hemen sizi hastaneye yatırıyorlar. Doktorun ilk işi vücudu kuvvetlendirmek için serum takıyor. Serumu takınca önce bir vücut kuvvetleniyor, ondan sonra ne türlü tedavi gerekiyorsa onu yapmaya uğraşıyor. Onun için kardeşimizin salih ve sadık insanlarla, doğru insanlarla görüşmesi lazım, konuşması lazım, arkadaş olması lazım ki onu bu sıkıntılardan kurtarsın. Bakın Efendimiz bir hadis-i şerifte boşuna demiyor. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. Evliyayla gezen, ya sen ne kadar kötü olsan iyi adamsın demektir. Yani iyi olacaksın demektir. Eşkıyayla gezen adam sen ne kadar doğru adamım desen, yani bozulmaya adaysın, eşkıya olmaya adaysın demektir. Sonra aileme, çevreme verdiğim eziyetleri bırakıp faydalı olmak istiyorum, kurtulmak istiyorum. Onları da kurtarmak istiyorum. Kalbimdeki lekelerden kurtulmak istiyorum. Şeyhim kalbimi görmesini, duymasını istiyorum. Ha. Şeyh kimsenin kalbini göremez, kimsenin sesini duyamaz. Her şeyi gören ve duyan Allah'tır. Faili mutlak olan Allah'tır. Ve Allah dilediğini dilediğine bildirir. Duyurmak isterse duyurur, duyurmak istemezse duyurmaz. Duyuracak oldu mu karıncasına da duyurur, evliyasına da duyurur, herkese duyurur. Onun için şuradaki itikatı doğrultmak lazım. Ya Rabbi sana sığındım. Sen benim Rabbimsin. Yoktan beni var ettin.
Ben bu hallere düşmek için var olmadım. Demek ki bir hata ettim. Nefsim beni kandırdı, şeytan beni kandırıyor. Beni bana bırakma ya Rabbi diye Allah'a ciddi şekilde sığınması lazım. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Belki de onun imtihanı bu. Allah-u Zülcelal Hazretleri merhamet etmiş ona. Kendisine döndürmek için uğraşıyor. O hala birilerinden bir fayda bekliyor. Vallahi peygamber olsa adama fayda vermez. Bak bir kere daha söylüyorum. Allah murad etmedikten sonra fayda vermez. Allah'ın muradı olduktan sonra evliyadan da fayda görürsün, peygamberden de görürsün. Ağacı görsen ağaçtan irşat olursun, ondan bile menfaat görürsün. Onun için önce yaratanla aramızı düzelteceğiz. İtikadımızı. Aman ya Rabbi. Demek ki bilmeyerek, yani bu iyi niyetle de çok güzel olur. Ben evladımı severken, oynaşırken parmağını sokuveriyor gözüme. İşte ben şimdi kötülük için mi yaptı bu? Evlat mı sevmez mi babasını? Demek ki dengeyi kaçırdı. Biz de bazen dengeyi kaçırıyoruz düşüncelerimizle, böyle niyetlerimizle. Onun gibi. Kurtulmak istiyorum diyor. İnan onların komutanı olmak istiyorum diyor falan. İnşallah bize yardım edin diyor. Yerimiz belli, adresimiz belli. Buyursun gelsin bu tip kardeşlerimiz. Görüşelim, konuşalım. Elimizden ne gelirse ona göre yardımcı olalım. Ama dediğim gibi bize gelene kadar da hemen boşta durmasınlar. İlk evine en yakın caminin imamına gitsin. Selamun aleyküm hocam desin. İnanın o hoca efendiler onların elinden tutacaklar. Takatı yettiği kadar yardımcı olacaklar. Ha, yardımcı olamadıkları yerde müftü efendilere götürürler. O da olmazsa, yani fıtrat meşrep tutmazsa o zaman inşallah ilk fırsatta da buyurur gelir kardeşlerimiz. Bir kardeşimiz de bir şiir yazmış. Nakşibendi Bursevi'dir yolumuz. Aleme nur saçar aşık pirimiz. Rızayı ilahi her dem derdimiz. Ehli olmayana haramdır sözümüz. Bu dergahta sohbet var, zikir var. Hadimil Müslim'in şeyhimiz var. Hak divanında candan geçmek var. Canı canana teslim etmek var. Ehli sünnetle yaşamaktır derdimiz. Bidatları kaldırır aşık pirimiz. İttihat-ı İslam'dır tek isteğimiz. Bu yolda can verir sadık dervişlerimiz. Ey benim kardeşim, gelsen bir kere, bu yola can veren kalmaz geride. Hakka vasıl olmuş, bak şu veliye. Hakka götürüyor, hadi bin şu gemiye demiş. Maşallah, hoşuma gitti inşallah. Bu kardeşimiz de burada işimizden yani, derviş adam. Çok yazıyor da o. Bugün de bunu yazmış. Nerede o? Yusuf komutan var ya bizim, o yazmış bunu. İhbar edeyim size. Hı.
Medine Yüksel. Sürekli araba alıp satan kişinin alan ve satan arasında arabuluculuk yapması ve bu ticaretten kendisine pay alması caiz midir diyor. Şimdi çok güzel bir soru ama bunlar daha ziyade Diyanet İşleri Başkanlığı müftülüklere bir alo fetva hattına sorulursa çok daha iyi olur. Onlar herkesin, umumun nötral olarak böyle fetvasını verir. Biz biraz daha böyle dervişan olarak böyle işi daha katı, sağlam tuttuğumuz için biz deriz ki iki kişi alışveriş yaparken üçüncü ne arıyor orada deriz. Bu sefer işine gelmez yani. Değil mi? Bırak adamları da <laughs> yani üçüncü olmasın deriz. Bu böyledir ama koskoca İmam-ı Şafii Hazretleri İmam Malik'le konuşurken ne dedi? Şu şey bana dedi, çobana bir soru soracağım. Aman dedi gözünü seveyim sorma, ikimiz de dedi sorama. Nasıl dedim hata edecek dedi. O çoban değil mi dedi ya, zenci çoban. O nereden bilecekmiş? Soracağım dedi. Sen bilirsin, beni karıştırma dedi. O da ona sordu. Dedi ki insan namazda Fatiha'yı geciktirirse ne olur falan dedi. Size göre mi cevap vereyim, bize göre mi dedi. İki tane mi şeriat var? Tövbe haşa efendim dedi, şeriat bir, Kur'an hükmü bir. Ama size göre ayrı, bize göre farklı dedi. Dedi önce bize göre söyle. Vallahi dedi size görese bir sehiv secdesi yapar olur biter dedi. Doğru söyledin dedi ya, bildin. Peki size göre nasıl dedi? Efendim dedi hem adam Allahu Ekber deyip dünyayı arkasına atacak, Allah'ın huzuruna çıkacak, hem de Allah'la ne konuştuğunu unutacak dedi. Tövbe edip de gusül abdesti alıp tekrar namaza durması gerekir deyince kendinden geçti, feryat edildi, düştü yere. Ayıldığında şaşkın şaşkın bakıyor. Burada mı daha dedi, burada. Bir şey daha soracağım ona. Ya yetmedi mi? Vallahi dedi çok bile geldi ama gene de soracağım. Sor bakalım. Zekatın hükmü nedir dedi. Efendim gene dedi size göre mi bize göre mi? Ya tamam anladık, bize göre söyle. Size göre 40'ta birini verirsin yeter dedi. Doğru dedi. Size göre nasıl? Bize göre dedi malikel mülk olan Allah'tır dedi. Ya her şey onundur zaten. Bizde bir şey yok. Biz herkesle bölüşüveririz, iş biter dedi. İşte biz yaptığımız şeyban gibidir. Bak herkesle bölüşüyoruz. Her şeyi bölüşüyoruz. Neyimiz varsa olmayan kardeşimize vermeye uğraşıyoruz. Bunun için böyle fetvaları kardeşler Diyanet İşleri Başkanlığı'nın alo fetva hattından sorarlarsa daha böyle münasip, güzel, kolay şeyler alırlar. İşine de bakarlar. İnşallah. Sonra Derya Deniz Bilen. Deniz kendi ismi de ben Derya dedim ona. Sayın Şeyh Hazretleri, benim annem dindar bir kadındır. Ben ise başımdan geçen olay yüzünden alkol alıp şeytana uyuyorum. Bundan kurtulmak istiyorum. Bana yardımcı olma imkanınız var mı? Allah rızası için saygımla cevap verirseniz sevinirim diyor. Böyle çokça soru geliyor. Elbette yardımcı oluruz. Gel kardeşim buraya. Senin ne kadar içtiğini görebilmemiz için önce bu kadar dervişen hepimiz para koyacağız. Helal parayla sana içki alacağız.
Önce bir iç bakalım hepsini, bir kafayı bul, bir görelim seni. Şu şişelerin dibini bir gör bakalım nasıl görebileceksin. Bu kadar helal parayla alıp da sen onu içtikten sonra hepsi şerbete dönsün. Bizden daha derviş olmazsan sarıklı cübbeli bu sefer de yani imamlık için kavga etmen kalkarsın aramızda ben yalnızım imam diye. İnşallah buyur gel konuşalım. Haramdan insana fayda gelmez. Bu kadar insansınız burada. Hepimiz tecrübeliyiz. Bu namussuz şeytan illa bizi kandırıp illa harama düşürüyor. Hepimizi farklı düşürüyor. Ona içki içiriyor, buna yalan söyletiyor, buna bir şey yaptırıyor. Ama hepimiz biliyoruz ki bu yalandan fayda yok. Arap'ın dediği gibi mafiş fayda. Onun için inşallah kurtuluruz kardeşim. Bu kapı umutsuzluk kapısı değil. Hepinizi bekleriz. Elimizden ne geliyorsa takatımızın yettiği kadar birbirimize yardımcı oluruz. Yalnız şunu unutmayalım. Hidayete erdiren ancak Cenab-ı Allah'tır. Sen de ben de ikimiz hep beraber Allah'ın huzurunda tövbe ederiz. Allah'a sığınırız. Ya Rabbi hem okulunu hem beni bağışla deriz. Cenab-ı Allah rahmetini indirir. Bizi bağışladığı zaman da bir şey kalmaz inşallah. Daha çok soru var da ileri gitmiyorum. Sormak istediğiniz sizin bir şeyler varsa buyurun onlara da cevap vereyim. Ondan sonra bu akşamlık yeter. Ondan sonra serbestsiniz. Çay içme. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Yoktur. Peki. Cenab-ı Allah gününüzü, gecenizi hayırlı, bereketli etsin. Bütün ümmeti Muhammed'e dua edin. Allah huzur versin. El Fatiha.